Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle İstanbul Fatih ilçesine bağlı Sultanahmet'te bulunan Sultanahmet Camii'ni paylaşmak istiyorum. Sultanahmet Camisi Sultan birinci Ahmet tarafından on yedinci yüzyılda Mimar Sinan'ın yetiştirdiği öğrencilerinden biri olan Sedefkar Mehmet Ağa'ya yaptırılmıştır. Caminin duvarlarında mavi renkli İznik çinileri yoğun bir şekilde bulunduğu için cami Mavi Cami, İngilizcesi Blue Mosque olarak da bilinmektedir. Caminin duvarlarında yirmi bir bin kırk üç adet göz alıcı İznik çinisi bulunmaktadır. Alt sıra pencere üstlerinden başlayarak üçüncü sıra pencere altlarına kadar duvar yüzeyleri çinilerle kaplanmıştır. Özellikle mahfil duvarlarında yer alan çiniler mekan içinde gözü yormayacak şekilde yerleştirilmiştir. Ülkemizde pek çok tarihi cami bulunmaktadır. Sultanahmet Camii de Türkiye'nin en meşhur ve en tarihi camiler arasında yer almaktadır. Sultanahmet Camii, tarihi Osmanlı İmparatorluğu'na kadar uzanan bir camidir. Osmanlı mimarisi tarzıyla inşa edilmiştir. Türkiye'nin en büyük camilerinden birisidir. on dört yaşında tahta çıkan, on dokuz yaşında ise kendi adına bir cami yapılmasını isteyen Sultan birinci Ahmet adına yapılacak bu caminin İstanbul'un her yerinden görünecek bir cami olmasını istemiş. Ayrıca birinci Ahmet bu caminin mimarlık kadar sanat yönünden de ön planda olmasını istediğinden hem mimar hem sedef ustası olan Mimar Sedefkar Mehmet Ağa ile anlaşmış. Külliyenin yapıldığı erken on yedinci yüzyılda Osmanlı'nın ekonomik gücünün iyice azalmış olduğu, toprak kayıplarının yaşandığı ve Anadolu'da isyanların başladığı dönemdeymiş. Böyle sancılı bir dönemde böylesine büyük bir yapının devlete ne kadar pahalıya patlamış olduğunu hayal edebilirsiniz. Üstelik Sultanahmet Camii'nin savaş ganimetlerinden değil, devletin hazinesindeki parayla yapılıyormuş. Bu da halkın tepkisine sebep olmuş. Cami Osmanlı'da başka hiçbir örneği olmayacak şekilde altı minareli yapılmış. Fakat bu altı minare ona hem fazlaca görkem katmış hem de bazı tartışmalara neden olmuş. O dönem altı minareye sahip olan Kabe'deki camiye saygısızlık olarak değerlendirilen bu durum Sultan birinci Ahmet'in Kabe'deki camiye yedinci minareyi ekletmesiyle son bulmuş. Bir başka söylentiye göre birinci Ahmet Camii'nin minarelerini altından yaptırmak istemiş. Fakat bu karar devletin bütçesini bir hayli aşacağından Mimar Sedefkar Mehmet Ağa altın kelimesini altı anlamış gibi yapmış ve camiyi altı minareli yapmış.
Sultanahmet Külliyesi'nin tamamlanmasının ardından Sultan'ın açılış töreni için Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini de davet ettiği ifade ediliyor. Külliye düzenlenen büyük bir merasimle açılırken Cuma hutbesini de Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri okumuş. Sultanahmet Camii ayrıca UNESCO Dünya Mirası listesinde de yer alan bir camidir. bin dokuz yüz seksen beş yılında UNESCO tarafından koruma altına alınmış ve Dünya Mirasları listesine eklenmiştir. Cami avlusunda yalnızca ibadethane değil, hamam, türbe, darüşşifa gibi yerlerde bulunmaktadır. Komşusu Ayasofya'dan bazı Bizans esintileri içermesinin yanı sıra geleneksel İslami mimarisini de ağır bastığı cami, klasik dönemin son büyük camisi olarak görülüyor. Bugüne kadar beş kez restorasyon gören Sultanahmet Camisi altı Temmuz iki bin on yediden bu yana altıncı ve tarihinin en kapsamlı restorasyonundan geçiyor. Sizinle de paylaştığım gibi arkadaşlar, restorasyonun büyük bir kısmı tamamlanmış, içeriye de girebiliyorsunuz. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.